Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Eralp. Bugün karşınıza aslında bir güncelleme yapmak üzere çıktım. Pazartesi günü B T C Haber yayınında Emirhan Bey ile birlikte piyasalardan beklentilerimi, gördüğüm riskleri, e, hala neden temkinli davranılması gerektiğini anlattım. Bu videoyu isterseniz B T C Haber'in YouTube sayfasından veya benim YouTube sayfamdan izleyebilirsiniz. İkisinde de var video arkadaşlar. Bugün çok detaya girmeyeceğim. Dediğim gibi ufak bir güncelleme yapacağım piyasalarla alakalı. Çünkü biz o gün konuştuğumuzda halihazırda gelmemiş bazı veriler vardı. Şu anda o veriler elimizde. Bunları değerlendireceğim. Ee, önümüzdeki günlerde gelecek veriler ve bunlarla alakalı beklentilerimi aktaracağım. Aynı zamanda güncel olarak portföyümde neler oluyor, onlardan bir bahsedeceğim. Son olarak da sizlere fırsat gördüğüm bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Böyle bir arada derede ama bir güncelleme olsun diye çektiğim bir video bu aslına bakarsınız. Ee, bu videodan sonra muhtemelen arkadaşlar önümüzdeki haftaya kadar bir video çekmeyeceğim. Önümüzdeki hafta önemli gördüğüm bir veri var. O verinin akabinde bir değerlendirme videosu tekrardan çekip karşınızda olacağım. Şimdi arkadaşlar, e, bu hafta bugüne gelene kadar, bugün beş Nisan Çarşamba, saat Türkiye saatiyle on dört kırk sekizde çekiyorum ben bu videoyu. Şu anda hali hazırda gelmiş birkaç tane verimiz var. Bunlar bu haftaya dair hatırlayacağınız üzere özellikle enflasyonu ara-, alakadar eden istihdama dayalı, çoğu istihdama dayalı olan bazı verilerin geleceğini söylemiştik. Bu verilerden bir tanesi üretim satın alma müdürleri endeksi, bizim P M I dediğimiz endeks. Bu beklentilerin altında geldi. Aynı zamanda yine, e, burada, e, enflasyonu anlamak için, imalat enflasyonunu anlamak için baktığımız İ S M İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi var. Bu da beklentinin altında geldi. Bu hatta oldukça altında geldi. Bir de istihdamı ifade eden iş imkanları ve personel değişim oranı var. Buna genelde JOLTS denir. O şekilde duymuş olabilirsiniz. Bu da beklentilerin altında geldi. Bu verilere baktığımızda bu verilerin hepsinin beklentilerin altında gelmesi aslında reel ekonomide işlerin çok iyiye gitmediğini, önümüzdeki süreçte olası sonuçların işsizlik olarak karşımıza çıkacağı ama enflasyonu pozitif etkileyecek sonuçlar bunlar. Dolayısıyla enflasyonu pozitif etkileyecek sonuçlar olması finansal piyasalar açısından önümüzdeki günlerde pozitif bir şeyler çıkartabileceği anlamına geliyor. Yani piyasaların sevdiği veriler bunlar aslına bakarsınız ama bu verilerin hiçbiri aslında önümüzdeki hafta, e, açıklanacak TÜFE verileriyle ve çekirdek TÜFE verileriyle e, karşılaştırılacak düzeyde değil. O yüzden önümüzdeki hafta, yani on iki Nisan Çarşamba günü açıklanacak verilere hep birlikte konsantre olacağız. Çarşambadan sonra yapacağımız değerlendirmelerin de daha sağlıklı olacağını düşünüyorum piyasalara dair. O vakte kadar ama piyasalarda böyle çok majör hareketler beklemiyorum aslına bakarsanız yukarıya veya aşağıya. Ama biraz daha böyle yatay ve pozitife yönelik bir hareket beklentim var o tarihe kadar aslında arkadaşlar. Dolayısıyla reel ekonomi tarafında işler hiç iyi gitmiyor. Hep şu metaforu kullanıyorum biliyorsunuz. Piyasalar, eee, tam bir uçurumun kenarında. Bu uçurumun kenarından aşağıya düşüp düşmemeyi süreç gösterecek. Ama tam ucundayız yani şu anda her an böyle bir beklemediğimiz, şu anda öngöremediğimiz bir şey bizi bu uçurumdan aşağıya doğru sürükleyebilecek bir durumda. Ama hani, eee, benim açıkçası çok, eee, böyle pozitif bir öngörüm yok piyasalara dair, en azından orta vadede. Ama hani, eee, oradan o ke-, uçurumun kenarından dönme ihtimalimiz de tabii ki var. Bunu önümüzdeki günlerdeki finans yönetimi ve gelişmeler gösterecek. Ama şu anda riskin çok büyük olduğunu, o yüzden en uçta olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. O yüzden de temkinli kalmaya devam etmek gerektiğini düşünüyoruz. Mesela reel ekonomide işlerin yolunda gitmediğine dair, özellikle bankacılık tarafında, hani bankacılık krizi aşıldı falan diye söylentiler var ya, bankacılık tarafında hiç iyiye gitmediğine dair bir iki tane detaydan bahsedeceğim. A B D bankalarındaki mevduatlardaki düşüş tarihin zirvesinde, Burak paylaşmış. Mızrak yine çuvala sığmayacak ve bir yerden dışarı çıkacak ama bakalım bu defa nereden? Bakın arkadaşlar, <clears throat> hiçbir zaman, yani bu burada şu anda bin dokuz yüz yetmiş üçten itibaren görüyoruz, e, mevduatların düşüş oranlarını, bu bankacılık krizindeki kadar hiç yüksek seviyelere gelmemiş A B D tarihinde. Dolayısıyla bu çok ama çok dramatik bir gösterge aslında. Şimdi bankacılık krizine dair Jamie Dimon'ın, J P Morgan C E O'sunun yaptığı bir değerlendirmeyi Erkan Öz paylaşmış. Bankacılık krizi henüz bitmiş değil. Aslında malumun ilanı bu. Bu bildiğimiz bir şey, sürpriz bir şey değil. Dolayısıyla unutmayalım ki reel piyasalarda, finans sisteminde, para politikalarında ciddi sıkıntılar var. Ciddi sıkıntılar devam ediyor arkadaşlar ve gümbür gümbür A B D ekonomisi başta olmak üzere dev ekonomiler resesyona doğru gidiyor. Resesyonun olduğu bir ortamda da finansal piyasalar için çok büyük beklentilere en azından girmek çok gerçekçi olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi, eee, bu önümüzdeki haftanın beklentisini söyledik. Piyasalar ama dediğim gibi TÜFE verisine kadar şu anda mesela S and P'ye bakıyorum ben.
S and P'de aşağı yönlü bir hareketlilik var. Ama genelde hani böyle sert yükselişlerden sonra bu tip düzeltmeler olur. Bunlar böyle teknik olarak buralarda işte flamalar falan da yaratabilir. Çok önemli değil o formasyonlar ama bu tip hareketler genelde yukarı yönlü yönün devam edeceği şeklinde sonuçlanır. Çünkü satış tarafında bir hacim olmadığını, bir momentum olmadığını görüyoruz aslına bakarsanız. Olması için de bir sebep yok. Biraz önce bahsettiğimiz temel verilerden dolayı. Dolayısıyla S and P'de yukarı yönlü hareketliliğin devam etme olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada teyit arkadaşlar, tahmin ediyorum ki dört bin yüz kırk yedi seviyesindeki şu tepenin üstünde haftalık kapanış gelmesiyle alınacak ve TÜFE verisinin de beklentiler dahilinde veya beklentilerin altında gelmesi durumunda ki şu anki verilere bakınca hani şu anda ortaya çıkan veriler bu açıklanacak TÜFE verisine yansımayacak elbette ama en azından o tarafta biraz daha sakinleşen bir tablonun daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa en azından beklentiler dahilinde gelecektir. Böyle bir şey gelmesi durumunda da bu haftalık kapanışı dört bin yüz kırkın üstünde yapması S and P'nin S and P için üç, dört bin üç yüz elli, dört bin üç yüz dokuz seviyelerindeki şu hedefin yolunu açacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Nasdaq için de aynı senaryo beklentim devam ediyor. Dolar, e, şey, e, Dow Jones için de devam ediyor. D X Y'da da muhtemelen bunlar olurken D X Y'da şuradaki yüz bir seviyesindeki kritik desteğin altında bir haftalık kapanış ve aşağıya doksan dokuz nokta on dokuz doksan sekiz nokta otuz sekiz seviyesine doğru bir yolculuk olması muhtemel. Sadece burada arkadaşlar V I X'te çok kritik yerlerdeyiz. V I X'te şu turuncu trend hattı mı denenecek, altına mı düşeceğiz? Bunu süreç gösterecek. Buraların çok kritik olduğunu düşündüğüm için çok fazla burada yorum yapamıyorum. Ama bu bahsettiğimiz D X Y hareketliliği olursa V I X'te de en azından bu trendin altında şu dipler hemen hemen on beş nokta otuzlar falan denenebilir gibi gözüküyor. Altında zaten her şey yolunda gidiyor. Piyasalardaki belirsizlikler ve tedirginliklerden dolayı altın yatırımcısı yatırımlarına devam ediyor. Brent petrol yukarı yönlü kırmış durumda. Enflasyon verilerini önümüzdeki aylarda etkileyebilecek şu anda en negatif gösterge aslına bakarsanız bu enerji fiyatlarının petrol, e, liderliğinde yükseliyor olması. Bunda tabii ki, e, OPEC'in, e, son verdiği kararın çok büyük bir, e, rolü var tabii ki. Bunu unutmamak gerekiyor ama şurada iki bin yirmi iki Haziran'dan gelen alçalan trendi net bir şekilde kırdığımızı görüyoruz. Haftalık kapanışında böyle gelmesi bu tarafı teyit edecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda Enflasyonun baskılanma olasılığı arttığı için son gelen verilerden, bu enflasyonun baskılanması da aynı zamanda Fed'in bu sıkılaştırma politikasında biraz daha belki frene basmasını, belki biraz daha şahin söylemlerden vazgeçmesini sağlayabileceği için, e, bu piyasalar açısından olumlu. Ama gümbür gümbür resesyona gittiğimizi unutmamak gerekir. Uçurumun kenarında olduğumuzu unutmamak gerekir. Her an tablonun piyasaların da reel ekonominin de aleyhine değişebileceğini unutmamak gerekir. O yüzden de temkini elden bırakmamak, temkinli davranmaya devam etmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok riskleri arttırmanın çok mantıklı olduğunu düşündüğüm bir dönemde değiliz aslına bakarsınız. Şimdi B T C'de de bir, e, burada bir üçgen formasyonu oluşmuş gibi, çok önemli değil formasyonun ne olduğu ama yirmi sekiz bin altı yüz seviyesinde teknik bir paralel direncimiz var. Aşağıda da şurada Ocak iki bin yirmi üçten gelen bir yükselen trendimiz var lacivert. Bu ikisinin arasına sıkışmış burada bir üçgen formasyonu oluşturmuş durumda. Formasyon hedeflerini çok fazla dikkate almıyorum ama günlük kapanış muhtemeldir ki yirmi sekiz bin altı yüzün üstünde gelmesi durumunda burada yukarı yönlü bir momentum olacaktır. Böyle bir şey olur ise S and P ile de birlikte yukarı yönlü TÜFE'ye kadar veya TÜFE'den sonra bu teyitler alınırsa, ki TÜFE'yi B T C'nin bekleyeceğini düşünmüyorum. Buradan hemen hemen bu formasyonda, eee, on Nisan'a kadar bu formasyondan en geç çıkacağını düşünüyorum. Aşağıya veya yukarı. Şu andaki tabloya baktığımızda yukarı kırması daha olası geliyor. Yukarı kırması durumunda ise otuz binlerin üstüne oturup haftalık kapanışları da otuz binlerin üstünde yapar isek bu piyasalara, kripto para piyasasına ciddi bir güven verecek bir faktör olacaktır diye düşünüyorum. Bu güvenin verilmesi durumunda da dominansın, dominans hedeflediğimiz yüzde kırk sekiz, yüzde kırk sekiz buçuk seviyelerine, tam olarak oralara değmedi ama yüzde kırk yedi nokta dokuz seviyelerine kadar geldi. Dolayısıyla şu yükseliş trendinin ilk dalgası muhtemeldir ki burada sona erecek. B T C'nin otuz binlerin üstünde olması, piyasaya güven vermesi, dominans için ve altcoin rallisi için birinci şartımızda. İkinci şartımız da dominansın dirence gelmesiydi. E çok kuvvetli bir direnç de zaten. Önümüzdeki günlerde otuz binin üstünde olacak bir B T C, TÜFE'nin de bunu bozmaması durumunda altcoin'lere birazcık sahneyi bırakacaktır. Burada da ufak denilebilecek bir ralliyi başlatacaktır diye düşünüyorum. Ufak derken tabii ki Ocak iki bin yirmi bir, Mayıs iki bin yirmi bir ile mukayese ettiğimde ufak. Çünkü bu tip rallileri şu akümülasyon alanının içinde görmüştük. Defalarca anlattım. Böyle bir şey olması durumunda da altcoin'lerde kısa vadeli hareketlilikler görmemiz mümkün. Altcoin'ler demişken kendi portföyümden bahsedeyim. Kendi portföyümde arkadaşlar NEAR haricinde hepsinde Temmuz aylarında aldığım seviyelerin üstüne çıkmış, kâra geçmiş durumdayım.
Ethereum bin dokuz yüz kırk altı direncini zorluyor. bin dokuz yüz kırk altının üstünde bir haftalık kapanışın gelmesi durumunda dominansta o aşağı yönlü trendin de başlaması durumunda arkadaşlar burada yukarı yönlü hızlı bir şekilde Ethereum'u iki bin beş yüz seviyelerinde görebiliriz önümüzdeki haftalarda diye düşünüyorum. AVAX'a baktığımda onda da kâra geçtim. Sonunda onda bayağı zorlandım kâra geçerken. on yedi otuz üç maliyetimde on sekiz yirmi dört seviyelerinde şu anda. Atom'da değişen bir şey yok. Zaten kârdaydım. Near'da değişen bir şey yok. Zaten zarardaydım. Hemen hemen aldığımdan beri zarardayım. Matic'te sıfır kırk sekiz maliyetle almıştım. Kârdayım. B N B iki yüz kırk yedilerden almıştım. Kârdayım. B N B'de de üç yüz kırkın yukarı kırılmasıyla daha yukarı seviyeler gelecektir diye düşünüyorum. Cake'de üç kırk altı seviyelerinden maliyetlenmiştim. Onda da şu anda kârdayım. Uni'de dört nokta otuz birden maliyetlenmiştim. Kârdayım. S-Fund'da bir nokta on üçten maliyetlenmiştim. Onda da kârdayım. S-Fund'da yeni bir proje var. Videonun sonunda ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. S-Fund gerçekten hani benim önümüzdeki boğada getireceği projelerle ve yaratabileceği hype'la potansiyel gördüğüm launchpad'lerden bir tanesi. Token'ını da iyi maliyetler olabileceğini düşündüğümden buralardan zaten almıştım. Ee, dolayısıyla şu anda, e, şeyim ağırlıklı, e, altcoin portföyüm bu biliyorsunuz. Bu alt, ağırlıklı altcoin portföyüm ki burada sadece altcoin'ler yok. Bu endekste B T C de var. Hatta yüzde ellilik ağırlığı B T C'de dominans çok düşükken çünkü bu endeksi oluşturmuştum. Dominansın daha da yükselmesi durumunda bunda bazı değişiklikler yapacağım. Dolayısıyla bu sepete arkadaşlar doğrudan benim belirlediğim oranlarda ve önümüzdeki günlerde değiştireceğim oranlar dominansın durumuna göre katılmak isterseniz buraya MetaMask'ınızla U S D T, e, ile bağlanıp katılabiliyorsunuz. Katılmak isteyen arkadaşlar için aşağıya Discord linkini koyacağım. O Discord'a gelip doğrudan bu endeksle alakalı, e, genel bir bilgilendirme alıp bana doğrudan Discord'da D M'den yazıp, e, bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yönlendirmeye çalışırım yatırım yapmak isteyen insanları. Burası arkadaşlar bu aldığım projeler, birazdan bahsedeceğim projeler, bu endeks, bunların hepsini bir sonraki boğa için yaptığımızı, buralara yatırdığımız paradan alacağımızı bir sonraki boğa için, eee, hedeflediğimizi unutmamak gerekir. Endeksimizin performansından da son bir kere bahsedelim, devam edelim. Bir aylık performansımız yüzde on beşler civarında, üç aylık performansımız da yüzde elli birler civarına gelmiş durumda. Aynı zamanda Layer bir projelerden de Bülent Baş'la birlikte sizlere bahsediyoruz. İki tane projeden bahsetmiştik. Bir tanesi I N J'ydi. Bu projeleri bahsettiğimiz tarihte, yani videoyu çektiğim, yayınladığımız tarihi burada maliyet olarak kabul etmiştik ki ilk yayınladığımızda burada bir lokal bir dirençle de karşılaşılmıştı, düzeltme gelmişti. Ama şu anda E, I N J o videoyu çektiğimiz tarihi yirmi altı Şubat'ta yayınlamışız daha doğrusu yüzde kırk beş artıda. Orai'ye baktığımızda başka bir senaryo var. Videoyu çektiğimiz tarih yedi Mart'tı. yedi Mart'tan bu zamana Orai büyük oranda zararda, yüzde yirmi sekiz civarında zararda. Ancak bunu bir sepet olarak düşündüğümüzde bu Layer bir projeleri Injective ve Orai Chain'i, sepetimiz yüzde yedi nokta yedi ortalama kârda şu anda arkadaşlar. Aynı zamanda Bülent Baş'la, eee, bir gün önce videoyu yayınladık. Eee, bir iki bin dolarlık bir yatırım yapsak, bunu stakinglerle de daha böyle pasif olmaktan kurtarıp daha aktif bir yatırıma dönüştürsek bir sonraki boğada maksimum ne gibi, e, kazançlar elde edebiliriz? Bunu nasıl yapabiliriz? Böyle bir şey mümkün müye cevaplar aradık. YouTube kanalımda şu iki bin dolarlık yatırım komsi-, konsepti boğada iki bin iki yüz bin dolar olur mu isimli videoda bulabilirsiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. I D O, G E M ve I G O projeler konseptinde yaptığım sepet iki bin yirmi bir Aralık'tan beri size yatırım yaptığımı söylediğim projelerin performansına baktığımızda iki tane hesap tipimiz var. Söylediğimiz projelerin her birinden bir token almamız durumunda veya bir dolarlık yatırım yapmamız durumunda diye bir token almamız durumunda sepetimiz yüzde kırk iki nokta elli üç kârda olacaktı. O zamandan bu zamana bir dolarlık almamız durumunda da yüzde yüz elli altı kârda olacaktı. O tarihlerde kripto para piyasalarında, ee, büyük layer one'larda bile yüzde seksenlik doksanlık bir düzeltme olduğunu düşünür isek bu performans bana iyi geliyor arkadaşlar. Şimdi Seedify Launchpad'i. Seedify Launchpad'i uzun zamandır benim tier'imin olduğu, dolayısıyla gelen projelere yatırım yaptığım bir Launchpad aslında. Çünkü bir yerde tier'iniz varsa ve uzun vadeli bir şekilde onu stake'e koyduysanız gelen her projeden almak gerekiyor. Dolayısıyla bir sürü projeye burada girdim. Ama bu projelerin tabii ki hepsinden sizlere bahsetmiyorum. Her aldığım projeden de bahsetmiyorum. Ufak tefek buralardan alım yapıyorum. Bunu aslında, e, geçen sene Bluezilla projelerinde yapmıştım ama onun doğru olmadığını düşündüm. Gerçekten hani konuşmaya değer projelerden bahsetme kararı vermiştim biliyorsunuz. Seedify'da da o yüzden sizlere uzunca bir zamandan sonra ilk defa bir projeden bahsedeceğim. Chain G B T'nin, e, yedi Nisan'da Seedify'da I D O'su olacak arkadaşlar. Ondan bahsetmek istiyorum. Chain G B T aslında, e, ChatGPT diye bir, e, Artificial Intelligence chat robotu var biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun blok zincire ve kripto para piyasasını eee, temele alarak oluşturulmuş versiyonu. Yani orada işte ChatGPT'de her şey hakkında sohbet edebiliyorsunuz o şeyle, yapay zekayla. Burada ise temele blok zincir projeleri hakkında mesela bilgi almak istiyorsunuz. İşte kripto para piyasası hakkında haberler almak istiyorsunuz. Kripto para piyasası hakkında analizlere ulaşmak istiyorsunuz. Hatta ve hatta burada bir konsept daha oluşturmuşlar. Hatta bu varlığın piyasa değerlendirmeleriyle, yapay zeka değerlendirmeleriyle algoritmik olarak bir trading robotu da yaratmışlar. Dolayısıyla ben bu projenin ses getireceğini düşünüyorum. Nitekim tek böyle düşünen ben değilim ki, eee, Twitter adreslerine baktığımızda kriptoda Twitter'ı daha çok temele alıyoruz biliyorsunuz. yüz seksen bir bin, e, iki yüz takipçiye ulaşmış durumda ChainGPT projesi arkadaşlar. Eee, burada önemli bir rakibi vardı ChainGPT'nin. Onu daha önce duymuşsunuzdur ki otuz x gibi bir performans gösterdi I D O'da CryptoGPT diye. CryptoGPT'ye göre arkadaşlar ChainGPT'nin en önemli yanlarından bir tanesi ilk çıkan market cap, initial market cap'i çok daha düşük. Yani likidite çıkarılmış hali iki yüz bin doların altında, likidite a-, e, eklenmiş hali ise beş yüz bin dolarları buluyor son raddede. Ama beş yüz bin dolarları buluyor olması aslında büyük bir borsada da listelenmesinin gelme olasılığını bizlere hatırlatıyor. Ki yedi Nisan'da Seedify'da I D O'su olacak, on Nisan'da da bir, e, listelemesi olacak. Bakalım hangi borsalarda listelenecek. Bu arada I D O sadece Seedify'da değil, Pulse Finance, VPad, Enjinstarter'da da olacak ama ben Seedify'da tier'im olduğu için katılmak istiyorum. Nasıl katılacaksınız? Arkadaşlar garanti bir şekilde allocation almak için, yani alım hakkı almak için en azından Tier ikiye katılmanız gerekiyor. Tier iki için de S-Fund'un platformuna girip şurada cüzdanınızı bağlayıp en azından bin adet S-Fund, S-Fund token'ı buraya stake etmeniz gerekiyor. Bir haftalık stake programı var en az, en azından ona stake etmeniz gerekiyor. Ama tabii ki hani fiyat olarak baktığımızda hemen hemen bin iki yüz dolarlara denk geliyor bu yatırım. Ama hani böyle iyi projelerde girip S-Fund alıp girip tekrardan bu projeyi aldıktan sonra işte likidite havuzunun zamanı geçince bir haftalığa girdiniz. Projeden sallıyorum. Bugün böyle bir şey yaptınız. E, projeden alım hakkını kazandınız. İşte proje bittikten i-, e, üç beş gün sonra bir haftalık süreç geçti. Withdraw ettiniz kaynaklarınızı. S-Fund'ları istiyorsanız satarsınız. E, gidip paranızı tekrardan dolardaysa dolara dönebilirsiniz. O tamamen size kalmış ama birazcık, e, pahalı olduğunu itiraf etmeliyim. Çoğu insan için birazcık pahalı olduğunu itiraf etmeliyim ama şunu unutmamak gerekir ki arkadaşlar, S-Fund bana göre yatırım yapılabilecek de seviyelerde. Hani buralarda S-Fund almak, bunu stake'e koymak hem yatırım olarak düşündüğümüzde çok da mantıksız gelmiyor bana. Ama tabii ki ben böyle düşünüyorum. Sizin kendi riskiniz, kendi şartlarınızı kendiniz biliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar şeyden hatırlatma yapmak istiyorum. Execute Launch'tan, FlexMeme'den sizlere bahsetmiştim geçtiğimiz videolarda birkaç kere. Bunun, e, I D O'sunun tarihi daha belli olmadı ama katılmak için ya iPad token'ından tutan, en çok tutan bin kişi arasına girmeniz gerekiyor. Burada da ciddi bir maliyetten bahsediyoruz. Veya Magical N F T token'dan ilk çıkan I D O'dan, e, en, en çok tutan yüz kişiden biri olmak durumundasınız. Burada da iyi bir maliyetten bahsediyoruz ama herkese fırsat verecek bir whitelist imkanı var. Aşağıya linkini koyuyorum. Burada Twitter'da paylaşmıştım. Ona tıklayıp bu whitelist'e de girebilirsiniz. Burada arkadaşlar amaçladığımız şey, hani ben diyorum ya risklerimizi arttırmayalım, işte risklerimizi yönetelim falan. Bu I D O'larda zaten istesek de çok büyük paralarla yatırım yapamıyoruz. Yani çok en üst düzey tierlerde bile alsak sınırlı yatırım yapma imkanı veriyor. Bir de burada işte, e, genelde işte public'ten alım yapan insanlara en azından yüzde onluk bir T G E'de vesting veriyor. Yani bu ne demek? on x yapan bir